Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Pilav.
Pilav.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Pilavı oğlum yapacak şimdi.
Evet arkadaşlar.
Ben pirinci ıslatmıştım önden. Kaan, tereyağını alalım mı dolaptan?
Evet.
Pembe ağzı kapaklı bir saklama kabımız var. Sen getir anneciğim. Ben tencereye koyacağım şimdi.
Büyük olan mı küçük olan mı?
Büyük olan da. Ben ocağı yakayım çünkü o benim işim şimdilik. Büyüdüğün zaman sen yakarsın.
Evet arkadaşlar.
Tereyağımızı getir.
Tereyağımızı
Böyle getir. Kaan, onu böyle getir.
Anne, peynir olabilir o.
Peynirse yapacak bir şey yok ama tereyağımış. Tamam. Sen oradan bir tane ahşap kaşık getir bize Kaan.
Ahşap kaşık.
Kaşıklıkta.
Ahşap kaşık nerede oldu ki?
Kaşıklıkta. Burada burada.
Burada ya.
Paşa burada. Bak.
Unuttum.
Evet, getir onu. Getir anneciğim.
Buradan alıyoruz, değil mi?
Onunla almam biraz zor olabilir.
Ben keseyim.
Kes bakayım onu. O kadar yeterli, evet.
Şuradan. Evet arkadaşlar.
Bastır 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 inecek.
Arkadaşlar, sizin bunları ailenizle yapmanız daha yararlı.
Yardımcı olmamı ister misin?
Ben şimdi bunu şöyle keseceğim. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Oruç tutuyor musunuz? Tutanlara buradan selamlar olsun. Tutmayanlara da selam olsun. Allah kabul etsin hepinizinkini. Evet, oldu.
Tamam. Şöyle bak.
Böyle değil mi? Ben bunu böyle. Evet arkadaşlar, şimdi bunu güzelce tenceremize atıyoruz.
Tencereye koy.
Evet.
Evet, eriyecek o şimdi Kaan.
Arkadaşlar şimdi bunu burada bırakıyoruz.
Kaşığı içinde bırakabilirsin. O ahşap kaşık olduğu için yanmaz. Sıkıntı yok. Biraz buhar yapıyor herhalde görüntü.
Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, isterseniz siz böyle de yapabilirsiniz ama öyle yapmak yerine böyle bırakabilirsiniz. Şimdi neye geçiyoruz?
Tamam, bunu kapatıp dolaba götür. Bu ortalıkta kalmasın şimdi.
Evet arkadaşlar, siz de gelin. Beraber dolaba götürün.
Hadi bakalım, koy sen onu.
Bu arada arkadaşlar limonata yapımı gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Şimdi ne yapıyorduk?
Şimdi ne yapıyoruz? Azıcık ben onun içine biraz sıvı yağ katayım Kaan istersen.
Ben katsam.
Olabilir, gel. Çok az, bir tık ama.
Ya da çok az.
Bir tık. Şimdi buraya biraz bir tık daha, evet, açıyorsun.
Değil mi? Ya da yağ geldi.
Eyvah. <laughs> Böyle hani bir çorba kaşığı derler ya minnacık. At bakayım, ben sana tamamdır.
Şuna koyup yapsam.
Hayır hayır, ona yapmayalım. Sen dök, ben sana yeterli diyeceğim.
Evet arkadaşlar, anne birazcık kamerayı uzak tut. Kameramıza sıçramasın.
Tamam. Şöyle bir tık yardımcı olacağım.
Tamam mı?
Tamam. Yeterli.
Evet arkadaşlar, bu kadar pilav için yağ gerekli değil mi anne?
Evet. Evet. Şimdi Kaan, ona biraz şehriye katalım mı?
Şehriye.
Şehriye bence şu çekmecelerden birinde olabilir.
Evet arkadaşlar. Anne benim belimi bağlar mısın?
Hangisi? Şu.
Ben sana
Evet, Kaan'ı beni nasıl bağlayacağım tek elimle?
Ver. Evet arkadaşlar.